Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen her gün yepyeni kareleri sizlerle paylaşmaktayız. Bugün de Hande Erçel kendi arabasında çok güzel pozlar vererek muhteşem Instagram paylaşımı yapmış oldu ve ben de sizler için o güzel görüntüleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel'in sarılar giymiş çok güzel elbisesiyle muhteşem pozlar vermesi herkes tarafından büyük bir beğeni almıştır. Herkes çok beğenmiş ve çok güzel paylaşımlarını her gün seve seve izlemekteler. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.